Merhaba, ismim Sinan Kurşun. YaşarÜniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi'nde Sanat ve Yeterlilik öğrencisiyim ve yüzde yüz burslu bir programla okumaktayım. Eğitim yolculuğuma konservatuar mezuniyetiyle başladım. YaşarÜniversitesi'nde Sanat ve Tasarım Fakültesini seçmemdeki en önemli etken interdisipliner bir program olmasıydı. Ee, bu disiplin içerisinde hermenötik, simge bilim, e, görece sanat tarihi ve sanat felsefesi gibi çok değerli dersler gördük. Aynı zamanda e, kendi branş eğitmenim de olan, hocam da olan e, değerli doçent doktor Kürşat Terci ve Füsun Köksal İncirlioğlu'nu da burada zikretmekten mutluluk duyuyorum. Kendileri tez çalışmalarımda da hem değerli yönetimleriyle hem de değerli mentörlükleriyle bana çok katkıda bulunuyorlar. Bunun yanında tez çalışmamı sürdürdüğüm bu süre içerisinde YaşarÜniversitesi'nin sunduğu imkanlar gerçekten çok büyük bir konfor yarattı çalışma sürecimde. Özellikle dijital kaynaklara erişim, uluslararası tez ve makale portallarına YaşarÜniversitesi aracılığıyla rahatlıkla erişiyor olmamız, gerekli kaynaklara ulaşma ve bu kaynakları biriktirme ve kullanma konularında çok büyük fayda sağlıyor. Bunun için Yaşar Üniversitesi'ne de bir kez daha teşekkür ediyorum.